Yaklaşık 4 yıldır başkanlık sistemiyle yönetiliyoruz. Yeni bir sistem. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Bu sistem Türkiye'ye oldu mu? Bu sistemi başarılı görüyor musunuz? Ne diyeceksiniz?
Bir dakika, ben kestirme bir şey söyleyeyim.
Estağfurullah.
Hepsi Reis-i Cumhur da biliyor, onlar da biliyor. Bu 4 yıl altını zehir etti. Parayı zehir etti. Bugün 10 bin kızımız var, 10 bin erkeğimiz var, evlenebiliyordu. İkişer çocuk getirseydi 40 milyon Ukrayna gibi bir ülkemiz olurdu. Bu 4 yıldan bıraksaydı ikişer çocuğu olurdu. Şimdi bir altın, ben 280 gramı kaça aldım biliyor musun? Gramı 35 liraydı. Anlatabiliyor muyum? Şimdi nereden evleniyor? Ha bu gençler mesela bunların içinde 1, 2, 3 evlenmeleri hakkı vardı. Şimdi Ukrayna gibi olmuştuk. Tekrar bir ülke. Bir ülkeyi kaybetti, hükümet düştü. Reisi Cumhur da Suriye Reisi Cumhur'u ona öğretti. Dedi ki fakiri yoksulluk edersin, zenginleri zengin edersin, ondan sonra basarsın.
Yaklaşık 4 yıldır başkanlık sistemiyle yönetiliyoruz. Beğensek mi beğenmesek mi şu an öyle bir sistemle yönetiliyoruz. Bu sistemi başarılı buldunuz mu? Bir diğer ifade, bu gömlek Türkiye'ye uydu mu? Sistem değişir mi değişmeli mi, ne diyeceksiniz?
Şöyle, şu konuda şunu söyleyebilirim. Sistemin yürürlüğü iyi bir yerde. Türkiye'nin dünya çapında gelmiş olduğu pozisyon ve insanların bize bakış açıları çok büyük ölçüde değişti. Aynı zamanda milli silahlanma, milli kuvvetlerimizde de çok büyük bir güç söz konusu. Onun haricinde genç nüfusumuzun 6 ayda askerliğe düşürülmesi, bu da büyük bir şey. Genç nüfusun okumak için ya da çalışmak için daha büyük zamana ihtiyacı olmuş oldu. Haricinde şu anda bizim en büyük problemimiz ki herkesin de dile getirdiği, başka da söylenecek hiçbir şey olmadığını düşündüğüm sadece ekonomi var. Ekonomi konusunda eminim ki zamanında geçmişte yapılmış o dönemin şartlarını gerektirdiği anlaşmalar, bizi bunca yıldır bazı sıkıntılara sokan anlaşmalarında belli bir kısa süre içerisinde biteceği. O anlaşmalar da bittikten sonraki yürürlük eğer değişmezse, ekonomi değişmezse o zaman yönetimle alakalı bir problem var diyebilirim. Ama şu an yönetimle alakalı bir problem göremiyorum ben.
Malum yönetim verecek olan da seçimdir. Tartışmalar deniliyor ki sonbaharda bir seçim olacak. Siz sonbaharda bir erken seçim görüyor musunuz? Seçim zamanında mı yapılır? Seçim olmalı mı veya olur mu?
Bence olmamalı. Olur olmazını bilemem. Biliyorsunuz Türkiye'de şartlar her dakika değişme şeyine sahip. Olmamalı. En kötü ihtimal 2023'ün ortalarına kadar bir seçim beklemeyi.
Anladım. Seçim oldu diyelim ki siz kazandınız. Cumhurbaşkanı seçildiniz. Türkiye'de öncelikli olarak hangi sorun üzerine giderdiniz, hangi soruna el atardınız?
Daha önce böyle bir düşüncem olmadı. Ben biraz hakkaniyet taraftarıyım. Kul hakkından korkarım. O yüzden tek diyebileceğim şey var. Kimse kimsenin şartlarını, kimse kimsenin o anki şeylerini bilemez. Bir cumhurbaşkanının ne şartlar altında çalıştığını, ne denli tehditlere ya da ne denli boy gösterilere maruz kaldığını hiçbirimiz bilemeyiz. Çünkü dünya çapında oyun oynayan bir ülkeyiz. Bu yüzden herkes için hayırlısı olsun. Umarım yeni bir cumhurbaşkanı ya da yeni bir başbakan ülkemiz için de gençlerimiz için de hayırlı olur. Başka da bir şey yok. Şu anda bence en büyük gündem, düzeltilebilecek en büyük gündem iş sektörü. Yabancı mülteci olarak söylediğimiz uygunsuz, herhangi bir evraksız şekilde ülkemize girenler çalışma hayatına giriyorlar. Bu da kendi ülkemizin vatandaşlarını çok büyük ölçüde etkiliyor. Çünkü yurt dışından aldığımız insan sayısı çok büyük bir nüfus kalabalığına yol açıyor. Bunlar kayıtsız ama kendi milletimizin hem vergi hem çalışma alanında işverenlerin vermiş olduğu maaş konusunda çok büyük etki yaratıyor. Bunun düzeltilmesi gerekiyor bence.
Peki olası bir seçimde iktidar değişikliği bekliyor musunuz? Neler söylemek istersiniz bu konuda?
Derler ki yanlış eğer telaffuz etmiyorsam, yanlış telaffuz ettiysem tedbiri mekanda ferahlık vardır derler. Yanlış mı telaffuz ediyorum tam bilmiyorum ama arada bir değiştirmek de gerekebilir. Ya bundan önce çok hızlı değişimler oldu. Faydasını gördük mü? Önce ona bakmak gerekiyor. 20 yıl fazla mı oldu? Geldiğimiz pozisyona baktığımız zaman çok fazla artılarımız var. Yurt dışındaki insanların ya da yurt dışındaki yurt dışı ülkelerinin, devletlerinin bize bakış açısının büyük ölçüde değiştiğini, bizim güçlü bir ülke olduğumuzu artık kabullendiklerini, bize artık her şeyi dayatarak yaptıramayacaklarını kabullendirdiğimiz için bence biz hala milletimiz güçlü bir ayakta durduğumuz için 20 yıl fazla değil, belki Recep Tayyip Erdoğan için yorucu bir zaman olmuş olabilir.
Son günlerde şu bir konu da konuşuluyor. Deniliyor ki Muharrem İnce Cumhur İttifakı'na, yani Sayın Cumhurbaşkanı bulduğu Cumhur İttifakı'na katılacakmış. Böyle bir ihtimal görüyor musunuz? Muharrem İnce onlara katılır mı? Yoksa zor mu?
Ya Muharrem Bey hakkında herhangi bir bilgim yok. Yani bir şey söylemiş olsam ya da dediğim gibi siyasi davalar hakkında herhangi bir bilgim yok. Ben bir vatandaşım, milliyetçi bir vatandaşım. Halkımın refahını, yani kendi vatandaşımın, kendi dostlarımın, kendi ülkemin refahını, rahatlığını ya da onların güvenliğini düşünen bir insanım. Muharrem İnce gelir gelmez bu konu hakkında bir şey söylesem yalan söylemiş.
Son olarak ben soru sormayacağım. Mikrofon sizde diyeceğim. Yani ısrarla dile getirmek istediğiniz ne varsa. Buyurun efendim.
Umarım ülkeyi çok çok daha iyi bir noktaya getirirler. Hem vatandaşımız hem ülkemiz çok çok daha güzel bir yere gelir. Çok büyük, daha çok iyi yerlerde oluruz. Bizim insanımız yurt dışına değil de yurt dışından bizim ülkemize çalışmaya ya da bizi kalkındırmaya gelirler.
Teşekkür ederim. Yaklaşık 4 yıldır yeni bir sistemle, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle, bir diğer ifadeyle başkanlık sistemiyle yönetiliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Bu sistemi başarılı buluyor musunuz? Bir diğer ifadeyle bu gömlek Türkiye'ye uydu mu? Neler diyeceksiniz? Bu sistem değişir mi, değişmeli mi?
Ya bu sistem aslında değişmesi lazım. Bu gömleğe de aslında uymadı. Yani işi neden son 4 seneden beri Afganlılar, Suriyeliler, mülteciler falan onlarla işi uğraşmak da istemiyoruz. Yani işi atılmasını istiyoruz. Yani işi kısacası.
Şimdi o değişim de malum seçimle olur.
Aynen öyle.
Evet, bu
Seçimle işte seçimin işte yönetimle değişmesi lazım. Türkiye'nin de değişmesi lazım.
peki yönetimi değiştirecek o seçim sonbaharda olur mu yoksa zamanda mı olur? Bir seçim bekliyor musunuz? Neler diyeceksiniz?
Aslında işi zamanla olur. 2023'te zaten işte malum partine gitmesini bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Gider mi peki efendim? Bir ihtimal görüyor musunuz?
Bana göre gider.
Muhalefetin şansını nasıl görüyorsunuz?
Muhalefet. İyi görüyorum be abi.
Kazanma şansı var mı diyorsunuz?
Recep Tayyip Erdoğan abi kalma şansı yok şu anda.
Bir de sorumuz müsaadenizle. Seçimde siz kazandığınızı farz edelim. Siz geldiniz, o koltuğa oturdunuz.
Evet.
Bir cumhurbaşkanı olarak ilk olarak Türkiye'de hangi soruna el atardınız, hangi sorunun üzerine giderdiniz?
Ekonomik sorunları. Direktman.
Biraz açabilir misiniz efendim? Ne demek?
Ekonomikle mesela dolarları falan düşürürdüm direktman. İmkanım olsa dolarları düşürdüm. Euroları düşürürdüm. Yenleri düşürdüm direktman.
Yani ekonomik olarak hak etmediğimiz bir durumda mıyız diyorsunuz?
Aynen, her şeye zaten zam geldi.
Bir diğer sorumuz müsaadenizle, siyasetçilerden Muharrem İnce CHP'den ayrıldı. Bir ara Cumhurbaşkanı'ydı. Deniliyor ki Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan içinde bulunduğu Cumhur İttifakı'na katılacakmış. Böyle bir ihtimal görüyor musunuz? Muharrem İnce Cumhur İttifakı'na katılır mı yoksa zor mu?
Biraz zor ya Muharrem İnce'nin katılması. Çünkü işe ayrıldığı için yani zor.
Mikrofonu size uzatacağım. Dile getirmek istediğiniz ne varsa buyurun efendim.
Dile getirmek istediğim ne varsa eğer. Yani işi dile getirmek istediğim tek şey sistemin değişmesi bana göre. Sistem zaten olmazsa olmaz. Direktman sistemi değişmesi.
Teşekkür ederim. Yaklaşık 4 yıldır yeni bir sistemle yönetiliyoruz Türkiye olarak.
Evet.
Bu sistemi başarılı buluyor musunuz? Bu başkanlık sistemi değişir mi, değişmeli mi, ne diyecek?
Bence değişmeli. Niye? Sokakta bir sürü insan yatıyor. Hani herkes aç susuz. Biz 200 lirayla çıkıyoruz. Zaten bir sigara alıyoruz. Cebimizde kalıyor 150 TL. Yani değişmeli bu sistem. Özellikle bu Tayyip Erdoğan gitmeli. Ben hiç hoş değilim bu durumdan. İşte röportajlar veriyor. Millet aç değil falan filan. Ben görüyorum ki herkes aç, peçete satarak geçinmeye çalışıyor. Bence değişmeli abi. Ben sistemi sevmiyorum 4 yıldır.
Malum bunu değiştirecek olan da seçimdir.
Evet.
Özellikle sonbaharda bir erken seçim olacak deniliyor. Siz bir erken seçim görüyor musunuz? Seçim zamanında mı olur, neler diyeceksiniz?
Ya şimdi şöyle, erken seçim olsa bile düşüncelerimde zaten Tayyip Erdoğan çıkacak. Niye? Bir sürü mültecileri aldı Suriyelileri, hep kendine oy vermek için hep onları besliyor.
Adam uyanıklık yapmaya çalışıyor ama biliyorum ki çoğu millet de aklı çalışanlar bunun farkında. Yani içeride bir işler dönüyor, onun da farkındayız. Böyle abi yani.
Peki seçimde siz seçildiniz, Cumhurbaşkanı oldunuz. O koltuğa geldiğinizde Türkiye'de öncelikli olarak hangi sorun üzerine giderdiniz, hangi soruna el atardınız?
Ben ekonomiyi değiştirirdim zaten, ekonomiyi değiştirince ki herkesin de durumu düzeleceğini biliyorum. Herkes kendi yoluna bakacaktır. Ki en başta da ekonomi değiştirilmeli zaten. Dolar düşürülmeli. Çünkü böyle gidilmez abi bir yere yani.
Son olarak soru sormayacağım diyeceğim, mikrofon sizde. Eklemek istediğiniz, ısrarla dile getirmek istediğiniz ne varsa buyurun efendim.
Ya bence siz de biraz beyninizi kullanın sayın seyirciler. Çünkü ekonomi değiştirilmesi lazım. Hani yok öyle öyle ama Tayyip Erdoğan'a yani oy veriyorsunuz, olmaz böyle. Bence iyi mantıklı düşünüp de oy verin. Bu kadar abi.
Her beşi Selahattin Demirtaş, her beşi. Çocuğun babası arabarken abi bizi ara sokaklarda gören torbacı sanıyorlar abi. Niye abi? Çünkü devlet bizi savunmuyor abi. Devlet bize bakmıyor abi. Ne Türkiye'mize bakıyor ne bize bakıyor abi. Hayırdır abi ya? Öyle bir devlet mi olur abi ya?